Evet, merhaba arkadaşlar. Size radyatör havası nasıl alınır onu göstereceğim bu videomda. Öncelikle vanaları açıyoruz. Sol tarafa doğru. Diğer vanayı da açıyoruz. Sol tarafa doğru. Ya e, tornavidanız olması lazım ya da şurada bir vida yeri var ya da hava anahtarı olması lazım. Yani tornavidanız da olabilir. Tornavidayla da yapabilirsiniz. Bu şekilde havayı alıyorsunuz. Su gelene kadar. Evet, su geldikten sonra kapatıyoruz. Peteğimizin havası şu anda alındı. Isınmasında herhangi bir problem olmayacaktır.